Müslümanlar ancak Kur'an'ı tasdik ve ona iman etmekle bir birliğe ulaşabilmişlerdir. Ve yine onu tasdik ve ona iman etmekle birliğe ulaşabileceklerdir. Kur'an'ı tasdik etmeyenler Müslüman olmayacakları gibi aralarında kalıcı bir birlik tesis edebilmeleri de mümkün değildir. Kur'an'a iman eden Hazreti Muhammed'e, Hazreti Muhammed'e iman eden de Allah'a iman etmiş sayılır. Kur'an'a inanmayan Hazreti Muhammed'e, Hazreti Muhammed'e inanmayan da Allah'a inanmış sayılmaz. İnsanlık gerçek medeniyeti Hazreti Muhammed sayesinde tanıdı ve benimsedi. Ondan sonra bu istikamette gösterilen her gayret onun getirdiği esasları taklit ve tadilden öteye gitmemiştir. Bu itibarla da ona hakiki medeniyetin kurucusu demek daha uygun olacaktır. Kültür, bir cemiyetin dil, terbiye, adet ve sanat gibi duygularından doğmuş, sonra da işlene işlene o toplumun hayat tarzı haline gelmiş, hemen her parçası çok ehemmiyetli bir kısım esasların bütünüdür. Bu esasları görmezlikten gelmek körlük, toplumu onlardan uzaklaştırmaya kalkışmaksa onu yolsuz, yöntemsiz hale getirerek şaşkına çevirmek demektir. Gerçek kültür, hakiki din, yüksek ahlak, fazilet ve hazmedilmiş ilimlerin potasında kaynaya kaynaya olgunlaşır. Dinsizlik, ahlaksızlık ve cehaletin hakim olduğu bir atmosferde ne gerçek kültürden bahsetmeye ne de o atmosferde yetişen insanın bu kaynaktan faydalanmasına imkan yoktur. Kültür, millet ve cemiyetin tabiatından doğar ve gelişir. Bir ağacın çiçek ve meyveleri neyse, bir toplumun kültürü de odur. Kendi kültürünü olgunlaştıramamış veya kaybetmiş milletler, meyve verememiş veya meyveleri dökülmüş ağaçlara benzerler. Bugün olmasa da yarın kesilip odun olarak kullanılmaları mukadderdir. Sanatın imana refakati sayesinde değil miydi ki bu muhteşem dünya şaha kalkmış mabetleri, şehadet parmakları gibi öteleri gösteren minareleri, her biri başlı başına birer mesaj sayılan mermerlerin alınlarındaki mübarek desen ve motifleri, çeşit çeşit hat sanatları, pırıl pırıl tezhipleri, solmayan işlemeleri ve kelebek kanatları kadar güzel nakışlarıyla seyrine doyulmayan bir güzellikler galerisi haline gelmişti.